Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Referee Simulator oynayacağız. Hakem oyunu. Hmm, tamam. Arkadaşlar ben Beşiktaşlı, bu yüzden Beşiktaş'ı seçeceğim. Topla. Okey. Hayır. En son şu maçları oynamışız arkadaşlar. Tamam. Oo, Fenerbahçe Galatasaray arkadaşlar. Hadi bakalım. Fener versus G S. Arkadaşlar ilk önce biraz bence güçlenelim. Hop bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi. Hadi ya. Biraz da hıza basalım arkadaşlar. Bas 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 bas. Bas bas. Bas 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 bas. Bas bas. Odak. He, süre doldu. Tamam, maça başlıyoruz arkadaşlar. Odak yapsaydım şu an halkamız daha büyük olabilirdi ama. Neyse. Hop şöyle koş. Eyvah. Çok attı. Çok attı. Uf. Ne oldu? Gol kontrolü. Tamam. Bakalım hemen. Ben göremedim ki Galatasaray niye düştü? Var. Ama döndüremiyorum ki. Zoom yapsam. Sanırım tutuyormuş gibi görüyorum ben. Ya da itiyormuş gibi. Böyle bir değişik oldu. Şu adam sanırım devamında. Şu aynen şu şu saçları böyleydi. Buna sarı kart veriyorum. Sonraki Galatasaray'a da serbest vuruş. Fena değil mi? Keşke uyarı verseydim. Tut tut tut. Oğlum ne kadar hızlıyım.
Sarı. Hep de sarı be abi. Tamam şöyle. Penaltı yani. Oh. Koş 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 baş. Ne, neden bu kadar yavaşız ya? Oo, kabul et. Arkadaşlar para istiyor. Kabul edeceğim. Kabul edeceğim arkadaşlar. Hayır arkadaşlar, kabul edemedim. Olmadı. yüz lira. Olmuyor arkadaşlar. Reddet. Reddet. Mecbur. Arkadaşlar bu arada ben bilerek şey yaptım. Hop. Sonra da parayı kazandım. Hadi hadi hadi. Evet arkadaşlar, bence ikisini de uyarı. Avantajı öyle. Hop, hop, tamam, bir bir. Bakalım maçın sonunda kaç kaç bitecek maç. Ne kadar da çok faul yapıyorlar ya. Offside. Net offside arkadaşlar. Arkadaşlar bir saniye. Arkadaşlar oyundan çıkmadan oyunu hallettim ama izin vermedi ki ya. O yüzden bir daha yapıyoruz. <laughs> Hmm, yine spor salonu. Bu sefer hem dayanıklılık. Hadi ya. Hem odak. Oh. Bence biraz daha büyüdü. Hop hop bas. Yuh ama. Yine aynı şeyler olacak sanırım. Arkadaşlar aynı şeyler olduğu için şuna uyarı.
Tamam. Abi illa şey mi vereceğim? Sarı mı vereceğim? Kırmızı mı vereceğim? Nasıl olur? Ha, anlamadım. Ne oldu? Saçma. Tamam, faul kontrolü. Bunu da biliyoruz. Bam diye ayağına bir koyuyor. Kanka sana sarı. Penaltı. Bas. Ne oluyor? Atamadılar. Reddet. Bas. Kim yeniyor? Galatasaray yeniyor arkadaşlar. Daha demin Fener mi Galatasaray mı ne penaltı kaçırdı. İkisine de uyar abi. Tamam. Avantaj. Hani biraz. Bas. Oo, ucunda kaldı. Evet. Burada şey dedik ya. Yine offside'ı bas. Offside oldu zaten açık arkadaşlar yani. Bas. O o o çok yaklaştılar. Arkadaşlar iki bir yeniyor Fener. Maç bitti arkadaşlar. Fenerbahçe iki bir yendi. Üçüncü lige başladık. Tamam. İyi. Bu ne? Hakem o yüz lira iyidir. Para iyidir arkadaşlar. Beşiktaş, Çorlu. Ya hayır ya. Arkadaşlar ben yine bunu halledip. Evet arkadaşlar hallettim. Üçüncü lig. İkinci lig. Birinci lig. Kıta Şampiyonlar Ligi. Tamam. Şurada bir ünlem gibi bir şey var. Sözünü millete falan filan falan filan. Okey. O on lira çok az.
İleride bakalım neler var. Bunlar özel sa- Oha ne diyorsun? elli ve yirmi şey on şey. Tamam. Arkadaş, arkadaşlar ne varsa iki katı veriyor. Hani bunun ücretsizin iki katını veriyor sezon bileti. Tamam. Hemen başlayalım bir başa daha. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz. Tamam hadi biraz odak yapalım. Eyvah. Arkadaşlar full odak yaptım mecburen. Hepsinden yapmak istiyordum ama şöyle oldu. Bakalım. Dayanıklılık iyi, hız bayağı kötü. Yani bence hız kötü. Bas. doksan dokuz numara ki Ağrı'dan doksan dokuz numaralı biri var. Oy. Offside. Evet. Hiçbir şey gözükmüyor ki. Offside gibi. Belki eli, eli kolu falan geçiyordur da. Ay dur. Offside. Ay terse gidiyor bu. Bas yarım saatte. Ama niye hep benden çıkıştı? Benim alanımda oynayın. Faul mü? Abi sarı yani. Ne yapıyor bir de? Net sarı. Ali Beyköy. Ali Beyköy gol. Ay nerede başladı? Oh devre arası. Biz neredeyse. Arkadaşlar dayanıklılığımız herhalde düşünce alanımız da düşüyor. Bas. Bas. Aha. Elledi mi o topa? Ne yaptı ne yaptı? Dur göremedim. Top nerede ki, top gözükmüyor.
Yuh ama abi. Açık elle bitsin. Yani çık bu şeyden. Ağrı. Sarı yani abi, el yapıyor. Ali Beyköy penaltı. Bas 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 bas. Hop geri dön. Aa, ne oluyor ya? Yuh ama. Ağrı. Kırmızı artık yeter. Sinirim bozulmuş. Serbest vuruş. Offside'de değil miydi o? Offside arkadaşına mı attı? Ali Beyköy. Artık şey yapa yapa. Ara, hepsini doğru vermişim. Tamam iyi. Test mi? Hakemler ve futbol yani hakem oyuncular ya da evet. Neymar Junior nerede? Oha ne diyorsun? Futbolda kaç oyuncu değişikliği yapılabilir? beş. Biliyoruz arkadaşlar yani. Buffon hangi takımın efsanesi? Bilmem ki. Buffon. Juventus'tu. Oha salladım. Yani Buffon'u ben pek bilmiyorum ki arkadaşlar. Yani çok şey yapmadım ama bir daha test diyorum lan ben. Yürü git. Bir daha bir daha. Ya yürü git ya. O Beşiktaş Çayeli. Beşiktaş. Evet. Arkadaşlar evet devam edelim. Abi ben o kısmı bir şey yapacağım. Neyse. Aa arkadaşlar ben gene basıyorum artık. Ne yap? Ya yeter ama. Ya. Arkadaşlar kesin beni dövmeye birkaç adam gelir o yüzden. Ben dayanıklılığımı da arttır. bir, iki, üç. Oh. Dayanıklılığımı en azından biraz arttırayım. Beşiktaş'a kırmızı kart göster diyor ya. Ben Beşiktaşlıyım abi. Ananı ne yaptın lan sen? Oğlum dur. Zamanı doldur.
Ne yapıyorsunuz? Aa. Neyse bir vara gidelim iki dakika. Yürü git ya. Ya bir liram eksik. Gol değil. No. Vermiyorum. Hakem atışı. Ay yürü. Ama abi bize bir şey attı ya. Ben itfaiye ekiplerini çağırmam lazım. Adam ateş attı. Ateşi elinde bir şey var. Bir şey yok ki. Yani. Ne oldu ki şu pozisyonda? Adam boşa kaydı yani. Yok bir şey. Evet. Avantaj. Hani ne kötü. Lan beni dövmeye geliyorlar. Dayanıklılığım çok az. Gel gel bak şu köşeye gel. Abi dövecekler. Ah dövüyor dövüyor. Oha bu kadar küçük alanda ben ne yapayım ya. Arka o oyuncuları dövmek istiyorum ya. Adamlar beni dövmeye gelecek demiştim ama ben ya. Hiçbir şey yok. Yok. Evet. Avantaj. Ya he he kötü ya. Yürü git. Topa vurdum. Topa vurmadım arkadaşlar yani. O kadar da kör olmayın yani. Oyun bile bence hata yapıyor. Ne oldu? Nereye gitti ha? Taç. Ne oldu orada şimdi? Boş topta ne yaptı? Yuh. Çıktı ama. Beşiktaş taç. Arkadaşlar Beşiktaş şimdi şey yapıyor demeyin. Şimdi. Ama harbici yani şeyde. Ya. Bir daha test yapsaydım keşke. Dur. Eminim.
Hmm, görevlerden iki tane bir şey varmış. Topla. O iki yüz elli altı topla. Yo gelmedi ama ya. Bu ne? Başka bir öğretmen ıslak zeminde kaydı. Kabul et dedim. Giy. Doktorun elinde kırmızı kart çok yakıştı. Oo. Maç izleyen birisi var. Ben var mıyım? Ben yokum. Yıldız gibi öğretmeyi seçtin. Aile mirası alındı. Oo. yüz lira mı almışız biz aileden? Aynen. Şimdi ne oldu hani biz derse girdik de ooo hakem girdi hocam. Dersimize falan derler. Böyle ünlü oluruz. Aa, zaman var. Bu da hadi. Başa mı başlayacağız? Yo. Tamam. He bu şey tamam. Ara bir oyunu keşfediyorum. İkinci bölümde. Yani özel maçlar. Galatasaray ve Fenerbahçe'ydi. Fener iki bir yenmişti. Gelen arabalar. Gelen arabalar diyorum. Ama maçta çok arıyorlar ya. Maçta arıyorlar. Buna bunu gösterirsen. Ya da arkadaşlar bu maçı oynamayalım diyecektim. Durun bir saniye. Ayarlar. Hmm. Hayır, titreşimi kapat. Dil. Türkçe. Mektup ne? Ha, tamam, okey. Arkadaşlar bu video bu kadarlık olsun. Bu videonun devamını gelmesini istiyorsanız like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın.